ETTEHİYYATÜ duasını okumanın faydaları. Günde 41 defa okunursa zenginliğe vesiledir. Eşiniz için okursanız gözü sizden başkasını görmez. Tarla, bahçe işlerinde okunursa verim artar. Hasta olan kimseye 107 defa okunursa şifaya kavuşur. Yemek yaparken okunursa o yemek bereketli, lezzetli olur. Kurak havada okunursa yağmur yağar. Huysuz, agresif çocuklara okunursa sakinleşir. Sabah akşam 19 defa okuyan Allahu Teala diler ve nasip eder ise rızkı yağmur gibi yağar. Her gün sabah akşam besmele ile birlikte 19 defa okunursa rızık sıkıntısı çekmez, rızkınızın bereketi artar. Okunacak dua şu şekildedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddusun ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Allahu Teala'nın 6 ismi şerifi ve Ali İmran suresinin 27. ayeti kerimesinin son cümlesi ile dua ediyoruz. Ve dilediğine sayısız rızıklar verirsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hilali gördüğü zaman okuduğu dua. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillah, La havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme inni es'eluke min hayri hâzâ şehri ve e'udhu bike min şerril kaderi ve min şerri yevmil mahşer. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah büyüktür, Allah büyüktür, hamd Allah'a mahsustur. Allah'a dayanmaktan başka kuvvet, kudret yoktur. Allah'ım senden bu ayın hayrını istiyorum. Kaderin şerrinden ve mahşer gününün şerrinden sana sığınırım.